Nasıl bir atmosfer var şu anda? Artık riskli bölgedesiniz. Ne kadar bir zaman dilimi kaldı? Bu kırmızı bölge denilen yerdesiniz, değil mi?
Evet, dün e, gece e, saat dört buçuk gibi artık e, koyu kırmızı bölge dediğimiz e, son yüz elli deniz mili mesafesine ulaştık. E, ulaştık zaten e, müdahaleyle, e, müdahaleden ziyade aslında tacizle karşılaştık. Onun öncesinde çok sayıda drone e, gözlemlemiştik akşam saatlerinde ve Aşdod'dan çıkan bir e, askeri botun olduğunu da duymuştuk. E, zaten teyakkuzdaydık. E, yine e, geçen en son drone saldırısında da nöbetime denk gelmişti. Dün gece de yine nöbetime denk gelen bir saatte e, askeri botlar e, önce e, gemilerin etrafında, yakınlarında dolaştılar. E, daha sonra uzaklaştılar. Gittiklerini düşündük. E, dinlenmeye geçtik. Çünkü tüm geceyi nöbette ve teyakkuzda geçirmiştik. Yarım saat sonra e, daha büyük e, bir askeri bot bizim e, Sirius gemisinin yani ve Alma gemisinin etrafında e, birkaç tam tur döndü.
Hı hı.
E, bizim yanımızda bir de denizaltı e, gözlemledik biz. E, sinyaller kesildi, internet bağlantımız kesildi, e, Starlink bağlantılarımız kesildi. E, bir süre e, maalesef dış dünyayla bütün iletişimimiz koptu. E, artık e, gemiye müdahale olacağını düşündük ancak tekrar uzaklaştılar. Zannediyoruz ki bizi yormaya, yıldırmaya çalışıyorlar şu anda. Gün içerisinde bu durumu belki birden fazla yaşayabiliriz. Ancak bu akşam e, daha farklı bir müdahale olma ihtimali de yüksek. Çünkü Gazze'ye çok daha yakınız artık. Bir günlük mesafemiz var. Belki bir günden daha az. Eğer herhangi bir müdahaleye mar- e, maruz kalmaz da devam edebilirsek. Şu an devam ediyoruz. Filo ile beraber e, Gazze'ye doğru ilerlemeye devam ediyoruz.